Aracımız iki bin on iki model Polo. Yine bir arabamızın kalorifer peteğinin değişimini yapıyoruz ama tabi biraz uğraştırıyor bunlar. Daha doğrusu en zor olan hortuma uğraştırmak. İşte bu aracımızın kaloriferi ısıtmıyor. Arkadaşımız da uzaktan gelmiş. Tabi yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biraz uğraştırıcı ama buradan söküp almaya çalışacağız ama bir iki sıkıntısı daha var. Şuradan alabiliriz. Hadi çık be. Of. Elhamdülillah. Peteği söktük. Evet. Bu aracımız iki bin on iki Polo. Gördün mü arkadaşlar? Kalorifer peteğimiz bütün gözleri çürümüş. Işıktan daha iyi görebiliriz. Yani komple dolmuş peteğin gözleri. O yüzden kalorifer peteğimiz ısıtmıyor. Güngören Şahin Otomotiv farkı olarak işimizi detaylı yapıyoruz. Herkese hayırlı günler.